Allah Allah.
Kaçıncı soru bu?
Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde en son hangi siyahi oyuncu gol attı? A. Musa Sow, B. Mamadou Niang, C.
Hayda.
Daniel Opare, D. Pierre Rebo.
Aa, çok ilginç.
Hasta Ertem.
Bir dakika dur.
Hasta Fenerbahçeli birini bulalım.
Aynı zamanda siyahi uzmanı olması lazım. Zenciler oyuncular si- siyahi zenciler üzerinde doktora tezi yazmış biri.
Siyasi mi siyahi mi? Kim bağlayalım?
Abi bunlar
Nur Yerlitaş. Fenerbahçeli değil mi?
Ya ne alakası var?
Nereden Nur ablayı nereden çıkardın
Ama
Nur
Nur?
bağlayalım.
Yerlitaş bağlanmalıdır.
Bir dakika. Nur abla, Nur abla Fenerli.
Bilir bilir.
Bahattin var, onun kardeşi var.
Fener, Fenerli zenci oyuncuların da bilir.
Hasta Fenerli. Bahattin'e sorsun Nur abla. Nur abla uyuyordur bu saatte be abiciğim.
Bence arayın.
Uyanır bizim için.
Arayın Nur Yerlitaş'ı.
Ya yapma abi, gecenin bu saatte Nur abla.
Bir arayın ya, ben diyorum.
Ya arama, saçmalamayın be.
Ya Nur abla çekimden çekime gidiyor.
Bir arayın abi, bir arayın
Reklam çekimleri.
Ertem.
abi.
siyahi
Ertem ayıp.
T V
oyuncu diyor abi ya.
Ayıp.
sekizde bir geldi, ortalık yangın yeri oldu.
Abi kadına kadına böyle şey söylenir sorulur mu Nur ablaya?
Onunla beraber reytingler
Sorulur abi, siyahi
Nur ablayı böyle
yükseldi. Nur Yerlitaş buradan sevgiler
oyuncu.
Ya Nur ablaya mı soracaksın?
selamlar izliyorsa.
Şey de kardeşim siyahi oyuncu.
Biz telefon telefon hakkımızı kullanmak istiyoruz Joker.
Uyuyordur abi. Sen tanıyor musun
Telefon aç.
Nur Yerlitaş.
Bahattin'i?
Ben kullanmak
Sinan.
Kardeşi,
Nur
istiyorum Nur.
arkadaşımın çocukluk arkadaşım ya Bahattin.
Yerlitaş. Nur Yerlitaş'ı
Nur abla.
Apo Ertem.
istiyoruz.
Rasim Sinan.
Buyur hocam.
Söyle hocam.
Son kararınız ne?
Nur Yerlitaş.
Aynen.
Ertem başka futboldan anlayayım. Nur abla anlamaz futboldan ya.
Ya
Anlıyor. Vallahi anlıyor.
Anlar.
Bahattin'e sorsun bari.
Sapına kadar anlar.
Peki abi.
Bahattin'e sorsun.
Sapına.
Sinan, sana resmen soruyorum.
Uyuyor mu? Peki hocam. Evet.
Şayet verdiğiniz numaralar içerisinde o varsa ve şu anda
Var mı Nur, Nur ablanın da numarası abi?
Var.
hayattaysa ve şu anda
Allah korusun. Allah.
Ya abi.
Allah.
ayaktaysa, uyumuyorsa ve telefonu açarsa son kararınız Nur Yerlitaş, namı diğer Nurella'yı aramak mı Sinan?
Allah ömür versin. Uyumuştur bence. Uyumuştur. Evet. Nur ablayı bağlayalım. Nur Yerlitaş.
Evet.
Evet, Nur Yerlitaş'ı bağlıyoruz.
Reji, arayın kardeşim.
Türk televizyonlarının büyük yıldızı Nur ablayı istiyoruz.
Nereden bilecek ya?
İnşallah uykudan kalkmaz.
Uyuyordur ya.
Yok yok çıkar.
Alo?
Allah ah, hakikaten açtı.
Çıktı. Bravo. Çıktı.
Vay Nur abla.
Alo?
Vay be.
Alo?
Alo, ne var, kimsin?
Kızım, Ahmet Çakar ben.
Kızım diyoruz.
İyi misin?
<laughs> İnanmıyorum.
Kızım uyuyor muydun?
Ya. Hocam sen...
Ayol, ayol ben uyur muyum? Gittim tiyo almaya.
Ne almaya?
Program mı seyrediyorsun Nur abla?
Tiyo, aa Tiyo,
Tiyo.
Herhalde pazar günleri ne yapıyorum ben?
Tiyo.
Sizi seyrediyorum.
Sordun, Bahattin'e mi sordun?
Ha.
Oo.
Bahattin'e mi sordun?
Bahattin'e sordum.
Ha.
Ee, yalnız e, o kadar üst üste konuşuyorsunuz ki aynı bizim işte benim stilimdeki kızlar gibisiniz.
Aynen.
Oo, benzettiğin kişiler Nur ablacığım.
Eyvah, bitirdin bizi.
Ay üst üste konuşuyorsunuz, üst üste.
Hep bu Rasim konuşuyor, Rasim konuşuyor hep ya.
Benim konuştuğum yok ya.
Ra Nur abla.
Rasim'i işte benim stilimi alır mısınız Nur abla?
Nur abla.
<laughs>
Yalnız beni...
Yalnız bir şartım var.
Ha.
Eğer ben bu soruyu bile, bil, bilirsem, bilirsem, e, istediğim kişi bizim programa konuk gelecek.
Evet. Belli senin kime getireceğin belli.
Oo.
Ne diyorsunuz?
Kabul. Kabul.
Sor.
Kabul, kabul, kabul.
Sor soruyu Ertuğ.
Kabul.
Ben kabul etmiyorum. Biliyorum ben kurban seçildim.
Nur abla soruyu sorayım mı size?
Lütfen.
Sordum soruyu. Fenerbahçe Beşiktaş derbisinde en son hangi siyahi oyuncu gol attı? A. Musa Sow, B. Mamadou Niang, C. Daniel Opera Opare, D.
Opare. Doğru dürüst söyle.
Pierre Webo.
Ee, biz, ben tabii bir Fenerbahçeli bir ailenin kızıyım. Biliyorsunuz Abdülkerim Bahattin'in ne hasta olduğunu, Sinan.
Evet. Evet, çocukken çocukken Karagümrük'te onunla biz Fenerbahçe maçlarına kaçardık, giderdik.
Ee, ayol oğlunun adını ki Aziz Baran koydu.
Abi soruyu cevaplasın ya.
Aziz Baran. Ee, sağ açık diyorum ben. O futbolcu yedi numaralı yanılmıyorsam. Ee, golcüdür.
Evet.
Sanıyorum bir e, Arap Yarımadası'na gitti.
Evet, galiba Katar'a falan.
Ee,
Evet.
Oo, vay vay vay, her şeyi biliyorsun.
oralara değil mi?
Evet.
Doğru, bir üç dört ay önce mi gitti?
Evet. Evet.
Ee, yedi numara doğru mu?
Doğru doğru Musa Sow diye A diyeceksin o zaman.
Musa Sow, evet.
Evet.
Musa Sow mu?
Evet evet.
Musa Sow diyorum ben.
Tabii yedi numara. Doğru yedi numara.
Hocam son kararımızı veriyoruz. Nur ablaya da güvenerek, biz de kendi şeyimize bakarak.
Bahattin'e güven ya.
Son kararımız Musa Sow.
Bahattin bilir ya. Bahattin iyi Fenerlidir. Çok iyi Fenerlidir Bahattin.
Nur Hanım,
Efendim?
Musa Sow dediniz.
Evet, evet hocam.
Arkadaşlara yardımcı oldunuz.
Hocaların hocası.
Sadece sizin o fenomen yarışmasında gencecik kızlara yardım etmenizin kalmadığı gibi burada kart insanlara da yardım ettiniz. Size minnettarız. Çok teşekkür ediyorum. Üstelik branşınız spor değil, giyim üzerine. Orada düzinelerce genç kıza zaman zaman tebrik ederek, zaman zaman da kuş öldü baby diyerek ayar verdiğiniz o fenomen programdan dolayı kutluyorum.
Kuş öldü ama kuş hakikaten öldü.
Musa Sow diyorsunuz.
Evet.
Sinan son kararım evladım.
Son kararımız hocam.
Efendim bakıyoruz. O derbide, son derbide, son golü atan siyahi futbolcu gerçekten fenomen. Kontes, Sayın Nur Yerlitaş'ın da dediği gibi Musa Sow mu?
Aa,
Bravo. Bravo Nur ablacığım.
ben kazandım.
Bravo Nur abla.
Ben yine mi kazandım ya?
Kuş kalktı baby.
Hocam neler söylüyorsun?
Ölmedi. Hep kuş ölmez.
Ben artık bu, bu, bu programda bulunamam.
Kuş kalktı uçtu.
Ya hocam, hocam kuş uçtu diyeceksin. Kuş uçtu diyeceksin
Hocam kuş uçtu desen kuş.
Kuş uçtu.
ya.
Affedersiniz.
Ha, kuş uçtu
Hani kuş kalktı
Hocam mahvettin
diyeceksin ya. Ne biçim
Ya beyler,
ortalığı yıktın.
laf bu ya?
beyler.
Kuşa tövbe.
Ertem Sezgin orada mı?
Ay hala konuşuyorsunuz.
Orada.
Ben duymuyorum sizi. Alo.
Heh.
Ee, kuş uçtu beybi demesi lazım. Hoca yanlış bir şey söyledi. Onu hocayı uyardık.
Ku...
Hocayı uyardık.
Peki Nur Hanımcığım çok teşekkür ediyorum
Kuş uçtu diyeceksin.
Ben teşekkür ediyorum.
katılımınız için.
Ya.
İyi
İyi akşamlar diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
akşamlar.
Başarılar diliyorum.
Mersi.
Arkadaşlarınıza da selamlar.
Teşekkürler, mersi. Bye bye.